Emine Hanım yarışmacı koçlarına şok üstüne şok yaşattı.
Oradalar.
Kendileri evlatlık vermişler yani kendi akrabanıza mı?
Tabii Yok yok, yabancı ya. Evlatlık değil, hizmetçi gibi böyle.
Az sonra. Öyküsü ise filmlere taş çıkartacak cinsten. Eşi desteklemiş kendisini ve yarışmaya başvurmasını istemiş.
Evliyim. Bir kızım var.
Hı hı. Hı hı.
Bir torunum var.
Oo, maşallah.
Allah bağışlasın.
Süper. Ne kadar güzel.
Aa,
Emine Hanım 7 yaşında evlatlık verilmiş bir başka aileye, 7 yaşında başlayan bir hizmetçilik hayatı olmuş.
Ben onu ya o benim hani evlatlık büyüdüm işte, o onları biliyor o durumlarımı. Oradan bana acıyarak da yani kaçırıyor.
vicdanlı da kocanız. Ay çok sevdim bak.
Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bak vallahi çok sevdim.
Evlatlık olarak büyüdüğü için eşi resmen acımış kendisine. Genç yaşta kaçırmış ve evlenmiş hemen. Emine Hanım evlatlık büyüdüğü evde ise muamele yapıldığını unutamıyor.
İyi davrandı mı evlatlık büyüdüğünüz? Davranmadı.
Davranma.
Aileniz nereliydi?
Kendi işim. Giresun.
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 Oradalar.
Kendileri evlatlık vermişler yani kendi aileniz.
Tabii tabii biz yok yok, yabancı ya.
Kime mi?
Evlatlık değil, hizmetçi gibi böyle. Kimi ben çocuk baktım.
Ha.
Yardımcı olsun diye.
Ben çocuk baktım ama benim ailem işte 7 falan vermişti, 7 yaşlarında.
Küçücükken ama siz Aa,
Geçen yılların izleri yüzünde kalmış, yanında hizmet ettiği ailenin yanında sürmüş yaşamını.
7 yaşında nasıl çocuk bakmak için?
Sizi böyle hizmet etmeniz için başka bir ailenin yanına evlat ve siz orada büyüyorsunuz.
Evet.
Ve bunu neyin karşılığında yapıyorlar? Bir şeyin karşılığında mı yapıyorlar?
Karşılığında değil, sordum niçin yani bizi verdiniz dedim.
Evet.
Bizim çünkü 3 kardeş verdi. Üçümüzü vermiş, 3 kız kardeş.
O anlattıkça anlatıyor, koçlarımız şok üstü.
Yapıyorlar.
Karşılığında değil, sordum niçin yani bizi verdiniz dedim.
Evet.
Bizim çünkü 3 kardeş verdi. Üçümüzü vermiş, 3 kız kardeş.
O anlattıkça anlatıyor, koçlarımız şok üstüne şok yaşıyor. İki kız kardeşinin daha evlatlık olarak başka bir aileye verildiği ortaya çıkıyor. Evlatlık olarak verildiği ailenin yanında sürdüğü yaşamında ailesinden uzak kalmış yıllarca. Yıllar sonra karşılaştığı sahneyi anlatıyor.
Abim beni görmeye geldi Ankara'ya. Bana diyor sen işte zili çal dedi. Sen dedi baban kim, annen kim falan dedi. Öyle konuşuyor, ben gözünden tanıdım abimi. O zaman ayaklandım, yani durmadım geldim.
Emine Hanım'ın yaşadığı badireleri atlatması ve eşiyle tanışıp evlenen eşinden destek görüp programa katılması için teşvik edilmesini örnek gösteriyor koçlarımız.
İnanılır gibi değil. Nasıl 7 yaşındaki çocuk nasıl için? Ne?
Ama çok var böyle öyküler yani işte başkasının çocuğu olmuyorsa veriyor. Ya da işte ona yardım etmek için maraba yardım etsin,
Tabii.
7 yaşındaki çocuk nereye yardım edecek daha?
işlerini etsin, işlerini.
7 yaşındaki çocuk nereye yardım edecek daha küçük mü yani?
Ama onda oraya yollayayım yani hatır dönüşü belki.
Yaparım bir tane daha diyor belki.
Bu nasıl bir vicdansızlık ve düşünsenize anne